Merhaba arkadaşlar. Yeni Seni Yarat eğitimlerimizin ilki olan İlişkiler ve Yeni Sen'de birlikteyiz. Bu atölyede e, ilişkilerimizi yeniden yazmamız için birlikte çalışıyor olacağız. İster evli olun, ister e, flörtünüz olsun, isterseniz yalnız olun. Bu çalışma hepimize katkı olacak şekilde işleyecek, hiç merak etmeyin. Burada e, genel anlamda ilişkilerde nasıl bir kişi olmayı sergiliyoruz, hangi duygulardan tetikleniyoruz ve bunları nasıl dönüştürebiliriz? Bunların üzerinde birlikte duruyor olacağız. Kendi ilişkiniz için bahsedilen konular üzerinde durun, e, içselleşin ve verilen çalışmayı yerine getirin. Göreceksiniz, büyük dönüşümler bizi bekliyor olacak. Bilinçaltımızdaki beş temel korku üzerinde durarak bu çalışmaya başlıyorum. Hepimizin bilinçaltında bulunan bu korkular değersizlik, kaybetme korkusu, yetersizlik ve başarısızlık, yüzleşme korkusu ve ölüm korkusudur. Bunlardan herhangi birisiyle ilgili bir tetiklenme eğer söz konusuysa o zaman hayatımızda ister ilişkiler alanında ya da farklı bir alanda olabilir, sorunlar yaşıyoruz. Bizim ilişkiler konusunda sorun yaşadığımız temel korkularımızdan bir tanesi değersizlik korkusu. Kişide değersizlik korkusu olduğunda narsizmle, kendini çok aşırı sevme ve büyütme ile hiçlik duygusu arasında gidip gelebiliyor kişi. Böyle olduğu durumlarda eğer partnerimiz, karşımızdaki kişi de bizim bu durumumuzun farkında olup bir şekilde bunu kullanmaya geçerse bize hiçlik aşılayabilir. Ve böyle yaptığı durumda biz kendimizi enerjimiz düşük, yıpranmış, kötü hissedebiliyoruz. Böyle olduğunda da karşı tarafın enerjisi, partnerimizin enerjisi, ilişkide olduğumuz kişinin enerjisi daha çok yükseliyor. Bunu kişi, karşımızdaki kişi bilinçli olarak yapabileceği gibi bilinçsiz bir şekilde bizim ona verdiğimiz enerjiyi e, olumsuz manada kullanmaya geçebiliyor. Burada biz temel edineceğimiz farkındalık her zaman şu: bizim amacımız karşı tarafı asla suçlamak değil. Biz bilinçleneceğiz, dönüşüm yaşayacağız, kendi enerjimizin farkına varacağız ve karşı tarafa verdiğimiz imajı, enerjiyi bir şekilde değiştireceğiz ve artık e, eski yaşadığımız sorunları yaşamıyor olacağız.
E, bu e, değersizlik duygusundan aktive olduğumuzda bağımlı ya da güçlü kadın e, rolüne bürünebiliyoruz. Kadınlığımızı, ilişkilerimizi temelinden etkileyen ana korkulardan bir tanesi de kaybetme korkusu aslında. Biz kadınlar özünde aşık olduğumuzda kalbimizin açıldığını biliyoruz. Fakat bu kalbimizin açılmasını yaşadığımız daha önceki deneyimlerimizde eğer karşımızdaki kişiyi, partnerimizi ya da annemizi, babamızı bir yakın hissettiğimiz, sevdiğimiz bir kişiyi bir şekilde kaybettiysek ve bunun sonucunda da yoğun bir acı yaşadıysak bu durumda e, bu korkuyu tekrar yaşamak istemiyoruz. Tekrar yaşamak istemediğimiz için de bir şekilde kalbimizi kapatıyoruz. Eğer kadın kalbini kapatırsa aşık olamayacağı, sevemeyeceği, titreşemeyeceği erkekleri, partnerleri kendine çeker. E, ve böyle olduğu durumda da karşı tarafa bir heyecan beslemediğimiz için ya bağımlı hale geliriz o kişiye, ondan ayrı yapamayacağımızı zannederiz ya da güçlü bir duruş sergileyerek daha eril bir enerjide olarak e, alanımıza kişileri almamayı tercih edebiliriz. Bundan e, birisini seçmiş olabilirsiniz ya da durumlara göre e, birisini kullanıyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu rollerimizden kurtulmak mümkün. Çünkü burada yaptığımız temel şeyin aslında kalbimizi kapatmak olduğunu bilin. Kalbimiz açık olduğunda sadece gerçekten aşık olduğumuz kişiyi hayatımıza çekeriz ya da hayatımızda barındırmaya devam ederiz. Ya da gerçekten aşk duygusu yaşayabiliriz kalbimiz açık olduğunda. Kaybetme korkusuna yakından bakacak olursak aslında temelinde terk edilmek, e, yalnız kalmak, aldatılmak, tam severken ayrılmak zorunda kalmak gibi duygular ve düşünceler var. Bir kadının en temel korkularından bir tanesidir kaybetme korkusu. Aslında aynı zamanda değersizlik duygusuyla da harmanlanmış bir şekilde. Çünkü değerli hissetmiyor kendini ve bir şekilde karşı tarafın onu bırakma ihtimali üzerine odaklanıyor kişi burada. Bilmemiz gereken temel şey bu. Ee, kalbini kapatmak durumunda kaldığında geçmiş deneyimlerde müthiş bir acı yaşamıştır. O kadar ki bu acı fiziksel olarak kalp alanında hissedilen bir acı gibi de düşünülebilir. Ee, burada e, ilgilenmeyeceğimiz kişileri kendimize çekmek ya da hayatımızdaki kişiye heyecan duymamaktansa aslında kalbimizin açık olması durumunda ne kadar da güzel bir ilişkiyi sürdürebileceğimizi ve gerçek aşkın var olduğu ilişkilerinde çok daha bizi e, mutlu edebileceğini fark etmemiz gerekiyor en temelinde.
Kaybetme korkusundan ve değersizlikten e, kaçınmak adına, bu duygularla yüzleşmemek adına aslında iki tane temel duygu davranış geliştiriyoruz dedik. Bağımlı kadın olmak ya da güçlü kadın olmak. Bağımlı kadın aslında karşı taraftaki kişiyi sevmiyorsa bile, onunla anlaşamıyorsa bile yine devam ediyor ilişkisine. Ya da seviyor, aşık fakat karşı taraftaki kişi onu e, uygunsuz e, bir takım davranışlar sergileyebiliyor. E, buna rağmen katlanmaya devam ediyor. Çünkü hayatta yalnız kalmak istemiyor. Güçlü kadın ise güçlüyüm ben, her işimi kendim görürüm diyerek e, olaya yaklaşıyor. Bu sefer de alanına kimseyi almıyor. Şimdi buraya kadar öğrendiklerimizden yola çıkarak biraz içselleşelim. İçselleşelim dediğimde hep bu e, enerji kalbimize, timüs bezimizin olduğu alana odaklanıyoruz. Ellerinizi böyle koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz, enerjiyi nasıl hissediyorsanız. İçselleşin, içinize odaklanın. Ve şimdiye kadar edinmiş olduğum tüm değersizlik duygularım var ise, kaybetme korkum var ise, alanımda hissetmiş olduğum bu korkuların, bu negatif durumların farkına varmayı seçiyorum. Farkına vardığımda artık o enerjinin beni yönetemeyeceğini biliyorum. Dönüşüme, tamamen dönüşüme açıyorum kendimi. Yeni bir ben, ilişkide de yeni bir ben demek. Bunu fark ediyorum. Derin derin nefesler alın. Bu enerjiyle hizalanıyorum. Hiçbir korku ile aktive olmadan tamamen yaşam enerjisinden, yaşam enerjisiyle bağlanarak şu an var olan ilişkimde ya da hayatıma alabileceğim kişide, durumunuza göre değişir. Aşkı yaratmayı seçiyorum. Gerçekten kalbimi açmayı seçiyorum. Gerçekten sevmeyi seçiyorum. Önce kendimi severek özümü şifalandırıyorum. Sonra da diğerlerini sevmeye kendimi açıyorum. Partnerimi derinden, olduğu haliyle, olduğu şekliyle kabul ederek sevmeyi seçiyorum. Öyle olsun, öyle olsun.
Bu çalışmayı videoyu durdurarak, istediğiniz yerlerde durarak tamamlayın. Çalışma içerisinde not almanız gereken şeyler olduğunda, kendinizle ilgili bir takım şeyler açığa çıktığında lütfen bunları not almayı ihmal etmeyin. Unutmayın, kendimiz değiştiğimizde ancak ilişkimiz değişecek. Kendimizi sevdiğimizde ancak karşı tarafı sevebiliriz. Ancak kendimizi sevdiğimizde o da bize gerçek bir sevgi verebilir. Ve alanımızda olmaması gereken bir kişi ise, bize hizmet etmiyorsa bir şekilde alanımızdan uzaklaşır. Ama tüm bunların temeli kurban olma rolümüzden çıkıp olanı olduğu gibi kabul edip kimseyi değiştirmeye çalışmadan ancak korkularımızdan ve negatif durumlarımızdan dönüşmeyi seçerek ilerlemektir. Ee, bu videoyu, bu çalışmayı burada sonlandırıyorum. Hemen diğer videoya geçeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.